Evet sevgili altıncı sınıflar, geldik sayfa kırk altı ve elli dörtteki alıştırmaların çözümüne. İlk olarak sayfa kırk altıdaki alıştırmalara bakalım. Birinci soruda yüz on sayısının çarpanlarını ve binden küçük katlarını bulunuz. yüz onun çarpanlarını bulmak için yüz onu yazın. yüz onu hangi iki sayının çarpımı şeklinde yazabilirsiniz? Onlara bakalım. bir ile yüz on yazabilirsiniz. Sonra iki ile elli beş yazabilirsiniz. Başka on ile on bir yazabilirsiniz. Başka da yok. Bunların dışında alternatif olan herhangi iki sayının çarpımı yüz onu vermez. O zaman yüz onun çarpanları iki, bir, iki, on, on bir, elli beş ve yüz on diyoruz. Yazalım buraya. bir, iki, on, on bir, elli beş ve yüz on. Şimdi binden küçük katlarını bulunuz. O zaman şöyle yapalım. bir kere yüz on, yüz on diyoruz. Tek tek yazalım. iki kere yüz on, iki yüz yirmi, bu şekilde katlarını buluyoruz. üç katına bakalım. üç kere yüz on, üç yüz otuz. dört kere yüz on, dört yüz kırk. beş kere yüz on, beş yüz elli. Sonra altı kere yüz on, altı yüz altmış. yedi kere yüz on, yedi yüz yetmiş. Sonra sekiz katına bakıyorsunuz. Bu da sekiz yüz seksen. Son olarak dokuz katına bakıyoruz. Bu da dokuz yüz doksan. Demek ki dokuz tane binden küçük katı varmış. Bu şekilde buluyoruz. Şimdi gelelim ikinci soruya. Şurayı bir temizleyelim. İkinci soruda tüm çarpanları bir, iki, beş, on, yirmi beş ve elli olan doğal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi yirmi beş olamaz çünkü yirmi beş ona bölünmez. Bunu eledik. elli bakıyoruz olabilir mi? elli oluyor. Yani buradaki bütün sayılara bölünüyor. Ama tüm çarpanlarını soruyor. Buna da dikkat etmemiz lazım. yetmiş beş olmaz çünkü elliye bölünmez. yüz bunların hepsine bölünüyor ama tüm çarpanlarını soruyor. Bir de yüz var yüzün çarpanı olarak. yüzü yazmadığı için o buradan yüzü de eliyoruz. yüz olamaz. Geldik üçüncü soruya. iki yüz elli doğal sayısı aşağıdakilerden hangisinin doğal katı değildir?
Evet, doğal sayı katı değildir. Şimdi bakalım hangilerinin doğal sayı katı değildir. Yani iki yüz elli sayısı hangisine bölünemez? yirmi beşe bölebiliriz. elliye bölebiliriz. yüz yirmi beşe bölebiliriz. Ama iki yüz elliyi yetmiş beşe bölemeyiz. Alternatif olarak şöyle yazabilirsiniz. İkinci yol. iki yüz elli bir çarpı iki yüz elli olarak yazabiliriz. iki çarpı yüz yirmi beş olarak yazabiliriz. on çarpı yirmi beş olarak yazabiliriz. Başka elli, beş çarpı elli olarak da yazabilirdik. Bunların hepsi var. Mesela yirmi beş var, elli var, yüz yirmi beş var, yetmiş beş olmadığı için cevabımız yetmiş beş olacak. Dördüncü soru, aşağıdaki tabloda verilen doğal sayıların iki, üç, dört, beş, dokuz ve on ile bölümünden kalanları tabloya yazınız. Bazı doğal sayıların iki, üç, dört, beş, dokuz ve on ile bölümünden kalanlar. Şimdi yüz elli sekiz sayısının iki ile bölümünden kalan. Şimdi sadece birler basamağına bakıyoruz. Sayı çift olduğu için kalanımız sıfır olacak. üç ile bölünebilme kuralımız şuydu. Rakamlarını topluyorduk. Yani bir, yedi, sekizi topluyorsunuz. on altı yaptı. on altıyı bir köşede üçe bölüyorum. beş kere var. beş kere üç on beş. Gördüğünüz gibi bir kaldı. Kalanımız bir. Sonraki sayımız iki bin dört yüz yirmi dokuz. dörde bölümünden kalan dört ile bölünebilme kuralı son iki basamağı ilgilendirdiği için yirmi dokuzu bir köşede dörde bölelim. yirmi dokuzda dört, yedi kere var. yedi kere dört yirmi sekiz, kalan bir. Şimdi geldik beş bin yedi yüz elli altının beş ile bölümünden kalan. Burada da birler basamağını almamız yeterli. altının beş ile bölümünden kalan biliyorsunuz bir olur. Şimdi geldik dokuz bin sekiz yüz yedinin dokuz ile bölümünden kalan. dokuz ile bölünme kuralında üç bölünme kuralında olduğu gibi rakamlarını topluyoruz. dokuz, sekiz, sıfır yazmaya gerek yok. Toplayalım. on dört, yirmi dört. yirmi dördü bir köşede dokuza bölelim. iki kere var. on sekiz, kalan altı. Cevabımız altı. Şimdi geldik on bin üçün on ile bölümünden kalan. on ile bölünebilmede sadece birler basamağına bakıyoruz. Birler basamağındaki sayı zaten kalandır. Onun için cevabımız burada üç olacak. Geldik beşinci soruya. doksan altı sayısı aşağıdaki sayılardan hangisine kalansız bölünemez? Şimdi çift olduğu için ikiye bölünür.
Ee, bakıyoruz doksan altı, son iki basamağa bakıyoruz. doksan altı e, bir köşede bölün, dörde bölünür, isterseniz deneyin. altıya yine bir köşede bakın, bölün, bölünecektir. E, dokuza bölünür mü? Rakamlarını toplayalım. dokuz, altı daha on beş. on beş dokuzun bir katı olmadığı için on beşi dokuza bölünmez. E, cevabımız D şıkkı olacak. altıya gelelim. iki bin yedi yüz on sekiz sayısının iki, üç, dört, beş, altı, dokuz ve on ile bölümünden kalanları bulunuz. Şimdi şuraya yazalım. iki ile bölümünden kalan. Bakıyorum. Birler basamağına bakıyoruz. sekiz. sekizi ikiye bölersek sıfır kalır biliyorsunuz. üç ile bölümünden kalanı bulmak için rakamlarını toplayalım. iki artı yedi artı bir artı sekiz. Ne yapıyor bakalım? dokuz, on, on sekiz. Şimdi on sekizi üçe bölerseniz sıfır kalıyor. altı kere var o zaman. üç ile bölümünden kalan o zaman sıfır oluyor. dört ile bölünebilmede şunu yapıyorduk. Son iki basamağa bakıyorduk değil mi? Şu son iki basamağa bakalım. Şuraya. on sekizi bir köşede dörde bölelim. dört kere var. dört kere dört on altı. Gördüğünüz gibi iki kalıyor. O zaman dört ile bölümünden kalan iki oluyor. Geldik beş ile bölünebilmesine. beş ile bölünmede de şuna bakıyorduk. Birler basamağına bakmamız yeterliydi. sekizi beşe bölün bir köşede. üç kalacaktır. sekiz ile bölümünden kalan sekiz bölü beş bir kere var. üç kaldı. Geldik dokuz ile bölümünden kalan rakamlarını toplamıştık şurada. on sekiz yapmıştı. on sekizi dokuza bölelim. Şöyle bir şuraları sileyim. Burada yapalım. on sekiz bölü dokuz iki kere var. Kalan sıfır. O zaman dokuz ile bölümünden kalan sıfır oluyor. on ile bölünebilmede sadece birler basamağına bakıyorduk. Birler basamağımızdaki sayı on ile bölümünden kalanı verir zaten. O zaman cevabımız sekiz olacak. Şimdi geldik yedinci soruya. yedi bin sekiz yüz beş sayısının on ile bölümünden kalan kaçtır? Sadece birler basamağına bakmanız yeterli. Birler basamağında gördüğünüz gibi beş var. Ee, kalanımız da beş olacak. Geldik sekizinci soruya. altı bin dokuz yüz yedi sayısının beş ile bölümünden kalan kaçtır? Yine birler basamağına bakıyoruz. yedi. yediyi beşe bölün kaç kalır? Bir kere var. Gördüğünüz gibi iki kalıyor. Cevabımız B şıkkı. Geldik dokuzuncu soruya. yirmi yedi bin seksen beş sayısının dokuz ile bölümünden kalan kaçtır? Rakamlarını toplayalım. iki, yedi, sıfır yazmaya gerek yok. sekiz, beş. Topladık yirmi iki. yirmi ikiyi dokuza bölelim. iki kere var. on sekiz. Kalan dört oldu. Cevabımız A şıkkı.
Şimdi sayfa kırk altıyı yaptık. Gelelim sayfa elli dörde. Evet, elli dörtteki alıştırmalara bakalım. Birinci sorumuz, en küçük asal sayı aşağıdakilerden hangisidir? Asal sayılar biliyorsunuz iki ile başlar. En küçük asal sayımız onun için iki. Bir tane çift asal sayımız var. O da iki, aklımızda bulunsun. İkinci soru, aşağıda verilen doğal sayılardan asal sayı olanların altına x işareti koyunuz. Şimdi bir asal değil, iki asal, üç asal, altı asal değil çünkü iki ve üçe bölünür. on bir asal, yirmi yedi asal değil üçe, yedi, dokuza bölünür. otuz bir asal, otuz beş asal değil beşe ve yediye bölünür çünkü. Geldik üçüncü soruya. Aşağıdaki doğal sayıların asal çarpanlarını bulunuz. Şimdi asal çarpanlarını bulmak için şunu yapmanız gerekiyor. Sayıyı yazıyoruz. Şöyle bir çizgi çizip yüz beşinkini bulalım. yüz beşi asal çarpanlarını ayırmak için önce üçe bölüyorum otuz beş. beşe bölüyorum yedi, yediye bölüyorum bir. O zaman yüz beşin asal çarpanları üç, beş ve yedi oldu. yetmiş ikinin asal çarpanlarına bakalım. yetmiş ikiyi yazıyorsunuz. Şu şekilde bir bölüyoruz. ikiye böldük otuz altı. Bir daha ikiye böldük on sekiz. Bir daha ikiye böldük dokuz. ikiye bölemem artık. üçe bölüyorum üç. üçe bölüyorum bir. Şimdi kaç farklı asal sayı çıktı? iki tane. iki ve üç oldu o zaman. iki ve üç asal çarpanları oldu. Ee, şimdi gelelim elli dördün asal çarpanlarına. elli dördü yazdık yine. ikiye böldük yirmi yedi. yirmi yedi üçe bölünür dokuz. Bir daha üçe bölüyoruz üç. Bir daha üçe bölüyoruz bir. Evet, bununki de iki ve üç oldu. Geldik elliye. ellinin asal bölenlerine bakalım. elliyi ikiye bölelim. yirmi beş. yirmi beşi beşe böldük beş. beşi beşe böldük bir. O zaman iki tane asal böleni var. iki ve beş oldu. Geldik dördüncü soruya. Aşağıdaki doğal sayılardan hangisi yetmiş sayısının asal çarpanı değildir? Şimdi bakalım yetmişi asal çarpanlarına ayıralım. ikiye böldük otuz beş. beşe böldük yedi, yediye böldük bir. O zaman iki, beş ve yedi asal çarpanı iki, beş, yedi var. on bir olmadığı için cevabımız D şıkkı. Şimdi geldik beşinci soru. üç ve beş sayıları aşağıdaki doğal sayılardan hangisinin asal çarpanıdır?
Şimdi e, üç ve beşe bölünmeli bir kere. E, dokuz beşe bölünmez, eledik. on sekiz de beşe bölünmez, eledik. Sonra kırk beş oluyor. elli ise üçe bölünmez, beşe bölünür. Bunu da eledik. Cevabımız onun için C şıkkı e, diyoruz. Altıncı soru. altı ve on iki sayılarının yüz elliden küçük ortak katlarını bulunuz. O zaman altı ve on ikinin ekokunu buluyoruz. altı, on iki ortak katını bulacağız çünkü. e, ikiye bölüyorum ikisini. üç, altı. Bir daha ikiye bölüyorum. üç, üç. Bir daha üçe bölüyorum. Bu sefer üçe bölüyorum. Ee, bu sayılar çıktı. Şimdi bu sayıları çarpıyoruz. Yani iki, iki, üç. Çarpınca on iki çıkıyor. yüz elliden küçük on ikinin katlarını yazıyorsunuz. Şimdi yüz on iki, on iki iki ile çarp yirmi dört, üç ile çarp otuz altı, dört ile çarp on iki kırk sekiz, beş ile çarp on iki altmış. Tek tek yazıyoruz yani. on iki on iki arttırabilirsiniz. Böyle de yapabilirsiniz. altmışa on iki ekle yetmiş iki, yetmiş iki on iki ekle seksen dört, seksen iki on iki ekle doksan altı, doksan altıya on iki ekle yüz sekiz, yüz sekiz on iki ekle yüz yirmi, yüz yirmiye on iki ekle yüz otuz iki, yüz otuz ikiye on iki ekle yüz kırk dört. Evet, gördüğünüz gibi bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki tane e, yüz elliden küçük ortak böleni çıktı. Geldik yedinci soruya. Aşağıdaki doğal sayıların yüzden küçük ortak katlarını yazınız. Şimdi yirmi dört ile otuz altının ortak katını bulmak için yirmi dört ve otuz altının ekokunu bulmamız gerekiyor bir köşede. Yapalım. yirmi dört, otuz altı, ikiye böldük on iki, on sekiz, bir daha ikiye böldük altı, dokuz, ikiye böldük üç, dokuz, üçe böldük bir, üç, üçe bölelim bir. Şimdi bu sayıları çarpıyoruz. iki kere iki dört, dört kere iki sekiz, sekiz kere üç yirmi dört, yirmi dört kere üç yetmiş iki yapıyor. O zaman bu ikisinin ortak katı yetmiş iki. yüzden küçük bir tane var. Şimdi yirmi yedi ve elli dört. yirmi yedi, elli dört, bak iki katı. Zaten ekokunu bulursanız elli dört olacak. O zaman cevabımız sadece elli dört olacak. on beş ile yirmiye bakalım. Şurayı silelim.
on beş ve yirminin ekokunu bakalım. on beş, yirmi. Şimdi ikisini ikiye böldüm. on beş, on. ikiye böldüm. on beş, beş. üçe böldüm. beş, beş. beşe böldüm. bir, bir. Şimdi çarpalım. iki kere iki, dört. dört kere üç, on iki. on iki kere beş, altmış. O zaman buranın ortak katı altmış olduğu için cevabımız altmış oldu. Şimdi geldik altı ile on beşe. Şurayı silelim yine. altı, on beşin ekokuna bakalım. ikiye böldük üç, on beş. üçe böldük bir, beş. beşe böldük bir. Şimdi şu sayıları çarpıyoruz. iki kere üç altı, altı kere beş otuz. O zaman ortak katımız otuz. otuza otuz ekle altmış, altmışa otuz ekle doksan. yüzden küçük ortak katlar o zaman otuz, doksan ve altmış olacak. Şimdi geldik sekizinci soruya. Aşağıdaki sayıların ortak bölenlerini bulunuz. Yine az önce yaptığımız gibi düşüneceksiniz bunu da. Şu köşede yapalım. yirmi dört ve seksen. Şimdi ikisini de ikiye bölüyorum. İkisi de bölündüğü için yanına işaret katıyorsunuz. on iki, kırk. Yine ikisi bölündüğü için yine işaret kattık. altı, yirmi. Sonra yine ikisi bölündü. Yine işaret kattık. üç, on. Şimdi üç ve onu devam ettirmiyorum. üç ve onun başka ortak böleni yok. O zaman bizim bu sayının ortak bölenleri ikiyi yazabilirsiniz. Sonra iki ile ikiyi çarp dört yazabilirsiniz. Sonra şuradaki bütün ikileri çarp sekiz. O zaman bu sayıların ortak bölenleri iki, dört ve sekiz oluyor. Şimdi geldik B şıkkına. Arkadaşlar burada kırk sekiz on ikinin dört katı. O zaman bunların ortak katı on iki. on ikinin katlarına bakacaksınız. O zaman on iki diyoruz. yirmi dört diyoruz. Bir de kırk sekiz diyoruz. Ortak bölenleri. Ha, düzeltiyorum orayı. Affedersiniz. Şimdi on ikiyi bölen tam sayıları yazacağız burada da. on iki bire bölünür, ikiye bölünür, üçe, dörde, altıya, bir de on ikiye bölünür. O zaman bu sayıların ortak bölenleri bir, iki, üç, dört, altı ve on iki. Buraya biri de eklemeliydik. Onu unuttuk.
Şimdi geldik altı, C şıkkına, altı ve yirmi. Şimdi altı ve yirminin ortak bölenine bakalım. ikiye böldük. üç, on. üç ve onun ortak böleni olmadığı için bunların ortak böleni iki. biri de katıyoruz çünkü bir bütün sayıların ortak bölenidir. Şimdi geldik e, Ç şıkkına. on dört ve yirmi bir. ikiye böldük. yedi, yirmi bir. yediye böldük. bir, üç. Evet, ikisinin de ortak böleni yedi oldu. Bir de bire ekliyoruz. bir bütün sayıların ortak böleni çünkü. Geldik dokuzuncu soruya. Kenar uzunlukları kırk beş ve otuz beş metre olan dikdörtgen biçimdeki bir bahçenin çevresine eşit aralıklarla fidan dikilecektir. Bahçenin köşelerine de fidan dikilmesi şartıyla ağaçların kaç metre aralıklarla dikileceğini bulunuz. Şimdi soruyu anlamışsınızdır. Ben yine de çizeyim şöyle. Köşelere de gelecek şekilde eşit aralıklarla ne yapıyoruz? Fidanlar dikiyoruz. Ee, iki fidan arasını soruyor. Bu tür sorularda eğer bütünü parçalıyorsanız E B O B bulacaksınız. kırk beş ve otuz beşin E B O B'unu buluyoruz. Yani en büyük ortak böleni yazalım. kırk beş, otuz beş. Bakıyorum her ikisi beşe bölünüyor. beşe böldüm. dokuz, beşe böldüm. yedi. Ortak olduğu için işaretledim. dokuz ve yedinin başka ortak böleni olmadığı için devam ettirmemize gerek yok. Çünkü biz E B O B alıyoruz. O zaman bu her fidan arası beş metre beş metreymiş. Cevabımız beş metre olacak. Geldik onuncu soruya. kırk sekiz ve altmış metre uzunluğundaki teller artmayacak şekilde eşit uzunluklarda parçalara ayrılacaklardır. Aşağıdakilerden hangisi parçalardan birinin uzunluğu olamaz? O zaman kırk sekiz ve altmışın en büyük ortak bölenini buluyoruz. Şöyle bölelim. ikiye böldük. İkisi de bölünüyor. yirmi dört, otuz. ikiye böldük. İkisi de bölünüyor. on iki, on beş. ikiye devam etmeyeyim çünkü ikisi ikiye bölünmüyor. üçe bölelim. İkisi de bölünüyor. Burası dört, burası beş. dört ve beşin ortak böleni olmadığı için burada bırakıyoruz. Şimdi o zaman sayımız şunları çarpıyoruz. iki kere iki dört, dört kere üç on iki. O zaman her bir parçanın uzunluğu, en büyük uzunluğu on iki metre olmalı. Şimdi on ikiyi bölen sayılar olur. on ikiyi bölmeyen sayı olmaz. Şimdi e, on iki üçe bölünür, dörde bölünür, altıya bölünür, dokuza bölünmeyeceği için cevabımız dokuz olacak. E, bu her bir parçanın uzunluğu dokuz metre olamaz. Geldik son soruya. Okulun merdivenlerindeki basamaklar dörder ve altışar sayılabilmektedir. Okulun merdivenlerindeki basamak sayısı aşağıdakilerden hangisi olamaz?
O zaman e, altı ve dördün ortak katı olmalı. ikiye böldük üç, iki. Bir daha ikiye böldük üç, bir. üçe böldük bir. Şimdi şu sayıları çarpıyoruz. iki kere iki dört, dört kere üç on iki. Merdivenin basamak sayısı on ikinin katları olmalı. altı olamaz. on iki olur. yirmi dört olur on ikinin iki katı. otuz altı olur on ikinin üç katı. Evet, bu şekilde sayfamızın çözümünü bitirdik. Diğer sayfalarda görüşmek üzere. Bizi takipte kalın.